Ölen madencinin eşi ağlayarak ihmalleri anlattı. Gaz var dediler. Havalandırmalar yapılacaktı ve devam etti.
Kaza diye keserler, sansür yaparlar, kesmeyin. Benim on bir aylık bebeğim içeride yatıyor. Baba baba diyor, gülüyor, hiçbir şeyden haberi yok. Öldürdüler. Her yeri yanmış. Ben sarılma, sarılamadım. Ben sarılmaya korktum. Yüzü yanmış, kolları bacakları yanmış. Sarılamadım, uğurlayamadım. Öpemedim, doyamadım. Daha iki senelik bebeğim. Yok, Rabbim sorsun. Çocuğumun hakkını sorsun hepsine. Bir haftadır diyorlardı gaz var, gaz var. Ölçmeden yollamışlar. Eşim üç aydır diyordu havalandırmalar yapılacak. Sürekli ertelediler, sürekli. Benim eşim can çekişti. Nefessiz kaldı. Yandı. on yedi saat. on yedi saat cesedini bekledim. Ceset torbalarını karıştırdık. Ceset bekledim. Bilgi vermediler. Millet uzaya insan gönderiyor. Yerin altından kocamı çıkaramadılar. on yedi saat. Bitti. Gitti.
Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ölüm de hep yoksullara düşüyor. Ölüm hep emekçilere düşüyor. Yani iş kazaları itibariyle. Yoksa ölüm eninde sonunda herkesi buluyor. Ama tabii onları biraz geç buluyor. Çünkü sağlık hizmetleri, kalk dediklerinde, guk dediklerinde doktorlar yanında, şifacılar yanında, herkes, onlar, o parası olanları ölüm biraz zor buluyor. Ama eninde sonunda onları da buluyor. Şimdi şehit dedikleri, şehit meyit değiller kardeşim. Bu insanlar şehit değiller. iki bin on yılında AK Partili yetkilisi ne diyordu? Güzel öldüler. Kötü öldüler. Yanarak öldüler. Göz göre göre öldüler. Cinayet işlendi. Bartın'da cinayet işlendi. Şimdi soru şu, bu ülkenin bir iktidarı, başındaki bulunan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan demesi gerekiyor ki, ey halkım, Sayıştay raporu hazırlanmış iki yıl önce. Bu Sayıştay raporuna rağmen aşağıda bunu görmeyen herkesle ilgili soruşturma talimatı veriyorum. Hakimler, savcılar harekete geçin. Gereken yapılsın demesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulsun demesi gerekiyor. Tüm madenler araştırılsın demesi gerekiyor. Bir daha bu iş kazaların yaşanmaması için elimizden geleni yapacağız desin. Ama şehit diyerek topluma konuşulmamasını engellemeye çalışılıyor. Şehit falan değiller.
Bile bile ölüme gönderildiler. Almanya'da eksi yedi yüz metrede, eksi yedi yüz metrede bir iş kazası yaşanmıştı. Maden kazası. otuz beş kişi oradan çıkarıldı. Sadece bir tanesi yaralıydı ve çıkarıldı eksi yedi yüzden. Biz eksi üç yüz elli ve üç yüzden yirmi dört saatte çok şükür diyerek cesetlerine, ölülerine ulaşıldığımız için bunu bir gurur mesele şey yap, övündük bununla. Soma'da çıkaramamıştık çünkü. Soma'da üç yüz bir kişi ölmüştü. Soma'da üç yüz bir kişinin arkadaşları, madenciler, sivil toplum örgütleri, vatandaşlar Soma'da ölen insanlara sahip çıktıkları ve hesap sorulsun diye gösteri yaptıklarında emniyet güçleri tarafından yerlerde sürüklenmiş ve o gün, o gün Başbakanlığın özel kaleminde bulunan kişi madencileri, göstericileri tekme tokat dövmüştü. Tekme tokat. Ve o sonra ödüllendirildi. Bugün bu topraklarda adalet olacak. Hiç kimsenin geciktirebilme şansı yok. Eninde sonunda olacak. Amasra'da yaşanan bir cinayettir ve orada ölenlerin hiçbiri de şehit değildir kardeşim. Hiçbiri şehit değildir. Yani şimdi şehitlik mertebesi buldunuz onlar için. Onlar için şehitlik buldunuz üç yüz bir madenci için ne buldunuz? iki bin on yılında güzel öldüler diye denilen o madenciler ne oldu? Fıtrat. O fıtrat sadece yoksul emekçileri buluyor. Babaları çalışmıştı, sonra oğulları çalıştı. Şimdi oğullar orada öldü. Onlar şimdi babalardı. Onların çocukları yakında çalışacaklar orada. Çünkü mecburlar. Ya bir sorayım burada bizi izleyenlere. Eksi üç yüz elli, eksi üç yüzde çalışır mısınız? Aldıkları maaş ne kadar? Aylık yüz bin lira. Öyle zannedin. Hani İngiltere'de üç kat üşüyorlarmış ya. Devlet altı yüz pound verdi her aileye. Ha, bundan haberiniz yoktu değil mi?